Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. FUT Champions'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yepyeni transferler var her zamanki gibi. Kim onlar? Moments Cruyff, Moments Puskas, Di Natale Kaptan takıma katıldılar. Bir sonraki bölümde Marcelo'yu da göreceksiniz aynı zamanda ama bu bölümde yok kendisi. Perisic var. Yeni yeni oyuncularımız var zaten, hepsine bakarsınız. Söylemeyi unutmuşum. kırk tane de pick olacak bu video içerisinde. Onu da hemen videonun başında izleyeceksiniz zaten. Şimdi sizlere iyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çalışma oranları etkiliyor. Aynı zamanda sürekli aynı kartları izlemek istemiyor insan ya. Ben heyecanlanırım yani değişik kartlar gördükçe. Çalışma oranları etkiliyor. Etkiliyor. Camda etkiliyor çünkü cam oyuncusunun önde oynaması lazım. Geri dönerse çok sıkıntı yaşıyorsun. İleride pas verecek adam bulamıyorsun. Haaland geldi lan. Aldım aldım onu aldım ya. Pakette açmayacağız ya şimdi. Aha dondurma geldi bir de. Çok iyi atıyor yine bak, yine çok iyi atıyor. High low şart değil ama abi medium medium olunca sıkıntı. High medium da okey. Ne yapıyor pikler ya? Şov yapıyor şu. Kim gelmiş? Kahil inceleyeceğim. Balamir seksen beş hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Üçüncü ayın kutlu olsun. Kahil iyi duruyor. Eğer ucuzsa yapılır net. Kart güzel yani. Dengesi çevikli. Her şey. Parayı aldım ben ya. Ne diyorsun abi? Oyarzabal alayım mı seksen beş rating? Çok iyi attı bu arada burası. Olabilir. Bu böyle atmaya devam ederse. Aa, skill'lerine bakmadım. Onlara da bakarım şimdi. Hatta dur, ara verip skill'lerine bakayım. Doğru dedin. Hem Lacazette'e de bakacağım birazdan. Deniyorum. <gasps> Yanlış aldım. Neyse, önemli bir rating. O kadar iyi atıyor ki yani diyorum seksen beş vardır bir tane, arkadan seksen altı çıkıyor. Draft olmaz. Öyle mi? Bugün V L oynayacağım. O yüzden draft olmaz. Sayı söyleyeyim bana bir tane. dört. Süpersin. yirmi iki mi? Onu yirmi iki nasıl sayayım ya? Buradan <laughs> söyleseniz. iki. Aha, Boyata geldi. sekiz. dört. sekiz. Aa. yedi mi? Bakayım. Lan oğlum. Boyata geldi yine. Aldım aldım.
Hayır bedava ya şu an. altı. altı. Çok boyat anneciğim, evet. Yalnız var ya. Diyor ki abi Icon Moments da bak. Onu da yapabilirsiniz ha. Öyle şeyler atıyor şu an bana. Marcelo biraz daha düşer ama o fiyatlara gelir bence ya. bir nokta üç biraz bir iki yüz geziyordu o, ben hatırlıyorum. bir iki yüz geziniyordu hep o zamanlar. Evet, sonra dokuza düşüyordu. Pardon. Evet, ben çok sözünü kestim, pardon. Olsun. İkimizin yayını. Sahil Prime arıyor. Farklı oyuncular bence ya. Oğlum atsana lan kaptan. Yani bağırtıyorsun insanların karşısında. İsmet abi hoş geldin. Bu ne oğlum? Henry iyi ya, ben size söyleyeyim. Hala muhteşem dönüşleri yok ama yakalanmıyor en azından arkadan. Evet galiba bitirdim lan. Çok çabuk bitirdik bak. Keşke şey yapsaydım, onu açsaydım ya. Çok çabuk bitti arada. Gaza getirdim beni abi. Sen çünkü bekleyemiyorsun. Evet ya. Bak şimdi kaç tane seksen beş walkout'ları sayayım ya. bir iki üç üç dört beş altı tane walkout açmışım. Evet iyi. İyi bari. İlk maç, ilk heyecan. Güzel takımımız var. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Ferenc Puskas. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Cruyff'la perdeyi açtık. Tam dört bir iki bir iki ben oynayabilecek miyim?
Burada olmayalım hocam. Aa güzel gol attı. Lautaro Martinez. Hiçbir zaman oynayamadım. Çok güzel gözüken ama beceremediğim bir kart. Şey çok iyiydi geçen sene. Ösöbe Moment. Lan attın mı onu? Lol. O nasıl attı ya? Startup adam koydu. Sövse haklı yani. Bu ne lan? Maç mı salacak anca oynayacak. Ve tehlikeli bir adam. Ben bu, bu tip adamlardan çok korkuyorum. <laughs> Artist ya. Vay vay. Moments Sokrates ve Moments Garrincha. Ama Gold Mbappe. Çıkmadı Allah'tan. Çekil önünden gol atayım. Kardeşim çekil önünden gol atayım yahu. Moments Crespo, Moments Lam. Ne bu? Moments S P C'nin geldi nasıl belli ya? Oo Sarper abi çok teşekkür ederim. Kol, ne oldu? Kola git bir şey oldu. Ne oldu ya? Geldi şimdi. Hernandez geldi bu sefer. Ne güzel Cruyff de beyaz kramponluydu. Niye çıktın maçtan? Ferenc Push. Oğlum nasıl? Ay an. D C'ydik abi, geçmiş olsun. Kabloyla hiçbir alakası yok bu arada. Direkt gitti. Moments Ronaldinho bu sefer de. Allah'ım lütfen D C miyim? Bir tane maç yapabilir miyim? Dört tane maçım gitti ama bir tane bile oynayamadım daha. Evet. Tamam dedim ya. Duymadın mı? <laughs> Di Natale. Şey demen lazım. Abi hiç vurmuyorsun oradan. Abi uzaktan şut atsana. Kaleye vurmasın. Aynen öyle. Aa. Aa. Kick off yapıyor.
Çok kötü savunma yaptım. Ben Cordoba ile oynayamıyorum bu arada ya harbiden. Kaç kişi savunma yapıyor ya bu adam? Uf. At bakalım gelsin. Alabiliyorsak tabii. <laughs> O nasıl bir gol? <laughs> Oğlum ya. Alacağım. İnanılmaz. <laughs> Adamın sırtına sektirdik topu harbiden. Kaleci nerede oğlum? Göremiyorum, hepsi mavi. Aha. Ben hepsini ilk kez böyle atarım. Golü kaydedeceğim. Bundan bir yıldız patlar. Offside hocam. Aa, adam da attı. Aa, aa geçti lan. Hocam ooo. Attım bile. Yok ya. Ben oyun hızıyla alakalı problemim yok. Oyun gayet hızlı ama acayip dediğim gibi bir gecikme var. Vurursun buna Perisic. Çık şimdi. Atletico Madrid gibi kontra. Ee, erken vurmam lazım değil mi? Cık. İnanılmaz. Vur be, oh be gol. Abi çok gerçekten oynadığım en gecikmeli oyun ama o yüzden böyle seviniyorum. Yedim ya. Yapamıyorum. Aşırı kötü şu an. Bak. Nasıl göstereyim size? Bir dakika pozisyon olsun. Bak pasa basıyorum bak.
Gol be. E, yemeyeyim yemeyeyim yemeyeyim. Kaybettiğim maç gerçekten çok üzüyor beni şu maç. Hah. Nereden açıyoruz? Pingim üç yüz müydü? Bağlantı izleme değil mi? Sadece ping. Nereden gözüküyor? Gözükmüyor. Nerede gözüküyor? Ben görmüyorum oğlum. Oha üç yüz kırk yedi harbiden. yüz yetmiş. Görmedim ki ben. Görsem girmezdim ya. Aa, plasanın hepsi gol oluyor bu arada, evet. İkinci plasam ikisi de gol oldu. O ne ya? Ona ayak koyma ha. Ağzım bakalım seferden. Brrr, brrr, brrr. Oynatmayacak mısın kardeş? Güzeldi. Hayat çok kolay böyle olunca. Özellikle bu maçlarda zorlaşacak tabii ki de. Nkunku'nun tipe bak. Ne olmuş lan sana? Bu hangi Nkunku böyle? Abi yine kick-off yedim ya. Yeter artık. Evet. Helal lan Puskas. Nasıl olduğunu söylesem de bir anlamı yok.
Antonio Di Natale. Ön taraf çok keyifli ama biraz tatsız oldu yayın gidişatı. Baştan çıktı şimdi. Cordoba'yı sağ aldım, baştan çıktı ya adam. Bakmadım vallahi ya, ne yapayım abi, ben buna bakmak zorunda mıyım? Oha. Cordoba. Aha attı ya bir de. İşte bu be Di Natale, bravo oğlum sana. Az önce buna benzer bir pozisyonda vurmadım. Pişman oldum, şimdi vurdum. Ama doğru yaptım bence vurarak. Abi nasıl bir şans? İki tane top direkten döndü. Gol be. Çok iyi be. Oh. Essien Reus'u kanat oynatıyor. Ama tabii belli değil daha nerede. Ferenc Puskas. Quit mi geliyor direkt? Erken değil mi ya o? Kahil denerim. Haftaya denerim Kahil'i büyük ihtimalle. O kadar çok oyuncu denedim ki gerçekten bu sene. Evet, videonun sonuna geldik. Çok teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde dediğim gibi Marcelo takıma katılacak. Onu da izlemek isterseniz yakında hemen kanalda olacak.